Dik koordinat sisteminde P noktasının apsisi sorulmaktadır. Eksenleri eksi 6 ve 3'te kesen doğrunun denklemi x bölü eksi 6 artı y bölü 3 eşittir 1. Bu doğrunun denklemi de x bölü 4 artı y bölü 4 eşittir 1 olacaktır. Paydayı 6 olacak şekilde düzenlersek eksi x artı 2y bölü 6 eşittir 1'den eşittir 6 olacaktır. Burada da x artı y eşittir 4 doğrusu elde edilir. Bu iki denklemi taraf tarafı çözersek P noktasının koordinatları elde edilir. Bize apsis değeri sorulduğuna göre y değerini yok etmeliyiz. İkinci denklemi eksi 2 ile çarpıp taraf tarafa toplarsak eksi 3x artı 2y eksi 2y'yi birbirlerini götürür. Burada 6 artı eksi 8'den eksi 2 olacaktır. X buradan 2 bölü 3 olmalıdır. Cevap B seçeneğidir.